Bugün sizlerle bilgisayar oyunları ile ilgili bir sohbet yapacağız. Ben Doktor Hüseyin Günay ve stajyer psikolojik danışman arkadaşım Ayşe Şevval Çıtak'la birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Özellikle hedef kitlemiz ebeveynler. Ebeveynler oyunlarla ilgili çok az şeye sahip. Ben de bir ebeveyn olarak bilgisayar oyunları ile ilgili çok az bilgiye sahip olduğumu fark ettim son zamanlarda. Az bilgiye sahip olmak bu işe müdahaleyi, her işte olduğu gibi bu işe de müdahaleyi zorlaştırıyor. Bilgisayar oyunları nelerdir? Hangi oyunun nasıl özelliği vardır? Oyunların avantajları ve dezavantajları nelerdir? Bunları konuşalım istedim. Bugün dört tane oyun hazırladık. Ee, yaygın kullanılan, yaygın oynanan oyunlardan dört tanesini hazırladık ee, Ayşe Şevval'le birlikte. Onları konuşacağız sizinle. Daha sonra yorumlarınızla birlikte, önerilerinizle birlikte diğer oyunları da listemize almayı planlıyoruz. Neden bu konuya girelim dedik? Çünkü oyun istesek de istemesek de hayatımızın bir parçası. Özellikle genç nesil açısından. Artık e, genç dediğimiz yaşta ilkokul çağından itibaren çok ileri yaşlara kadar, kırklı, ellili, altmışlı yaşlara kadar çok rahat oyun oynanabiliyor. Oyunlar tamamen dezavantajlı mı, tamamen zararlı mı oyunlar? Faydalı tarafları var mı? Ve nasıl yönetebiliriz bu süreci? Esas değinmek istediğimiz nokta bu. Mesela aileler, yemek hazır, hadi oyundan bırak gel. Bu her zaman her oyun için mümkün olmayabiliyor. Bir oyun bazen başladığı zaman bitmesi gerekebiliyor. Bu oyundan çocuk zorla alındığı zaman öfke davranışını kaldırabiliyoruz ve ailenin içerisine yeni bir çatışmanın fitilini ateşleyip bir bomba gibi koyabiliyoruz. Bunları yapmamak için, bunları daha iyi yönetebilmek için bilgi sahibi olmamız gerekiyor. Ben özellikle kendim bilgi sahibi olmaya başladım. Bu sahip olduğum bilgileri de sizlerle paylaşacağım. Öncelikle tanıtmak istediğim oyunlardan ilki Forza Horizon beş diye bir oyun. Bu oyun araba yarışı, açık dünya oyunu dediğimiz bir oyun. Açık dünya oyunu dediğimiz şey gerçek harita üzerinde. Bu Horizon beş, Forza Horizon beş, Meksika haritası üzerinde oynanan bir oyun. Gerçek Meksika e, haritası üzerinde, Meksika'daki yerleri keşfetmeye dayalı, oradaki bölgeleri keşfetmeye dayalı ve bir takım parkurları tamamlama, yarışları tamamlama ile ilgili bir oyun. Araba yarışı oyunu kısaca. Ne yapılıyor burada? Yarışlardan para kazanabiliyor oynayan kişi. Bu kazandığı parayla araba alabiliyor. Yap, aldığı arabaları modifiye edip onlarla yarışabiliyor. Sonra müzayede denilen bir sistem var. Orada araba alabiliyor, satabiliyor. Kendi modifiye ettiği, kazandığı paralarla yaptığı arabaları satabiliyor, kar edebiliyor. Online ve offline oynanabiliyor. Bu bir avantaj bence. Yani sadece internet üzerinden e, oynanmaması, offline olması bir avantaj gibi görüyorum ben Şevval Hanım. Siz ne dersiniz?
Hmm, katılıyorum hocam.
E, internet olmadığı zamanlar kullanabiliriz, oynayabiliriz. Bir ikincisi, e, internet bağımlılığını birazcık kısabiliriz. Yani oyunu kendi kontrolümüze alabiliriz offline oyunlarda.
Süre sınırı yok. Bu hem avantaj hem dezavantaj. Süre sınırının olmaması bağımlılık potansiyelini de aslında artırıyor bir nevi. Ama aynı zamanda da e, bazı oyunlar gibi belli etapların içerisinde ayrılmama sıkıntısı yok. Mesela biraz sonra konuşacağız, LoL diye bir oyun var. Onun içerisinde oynarken oyun içerisinden kalkıp gitmek mümkün değil. Ama bu Forza Horizon beşte kalkıp gitmek mü- mümkün hale gelebiliyor. Belli araçları almak için belli görevleri tamamlamak, belli parkurları tamamlamak gerekiyor. Bu bir dezavantaj. Yani bağımlılığa doğru götürücü bir dezavantaj gibi. Yani bir araç almak istiyorsan, beğendiğin bir araç var, o aracı almak istiyorsan belli görevler yapmak zorundasın. Sürekli o oyunla iştigal etmek zorundasın, meşgul olmak zorundasın. Bu da biraz zaman alıyor. Zaman yönünden fazla zaman alabilen bir oyun. Olumlu özellikleri yönünden psikomotor becerileri geliştirmesi olumlu bir özellik olabilir.
Hı hı.
Araç kullanma, bu da olumlu bir özellik sayılabilir. Araç kullanma, sevme, hem kızlar hem erkekler için olabilecek bir oyun. Açık harita ile oynanması bence harita okuma becerisini geliştirme açısından da e, özellikle çocuklar için olumlu sayılabileceğimiz, sayabileceğimiz özelliklerden bir tanesi. Olumsuz tarafı da fazla zaman alabiliyor. Süre sınırlaması olmadığı için e, çok fazla vakit e, harcayabiliyor çocuklar bu oyunun başında. E, avantajlarını ve dezavantajlarını görürsek belki aileler olarak, ebeveynler olarak bir anlaşma yapmamız mümkün. Oyun saatleri, oyun sınırlamasıyla alakalı. Şimdi Ayşe Şevval Hanım hangi oyunu sunacak bize?
Ee, Ben bugün Minecraft anlatacağım. Ee, Minecraft günümüzde epey popüler olan bir oyun. Ee, kırk milyondan fazla kişi oynuyor şu an. Bu da bir açık dünya oyunu.
Türkiye'de mi kırk milyondan fazla kişi?
Ee, Dünyada.
Dünyada.
Bir açık dünya oyunu. Ee, Her yere gidilebiliyor. Ee, iki bin on beş yılında oyuna bir denetleme geliyor ve artı yedi yaş sınırı e, geliyor. Bu oyun hem bilgisayar hem telefon hem tabletten oynanabiliyor. Oyunun yeni güncellemeleriyle beş farklı modu var. Fakat ana iki modu var. Ee, ilk modu e, hayatta kalma modu. İkincisi yaratıcılık modu. İlk modda imkanlar sınırlı. Bunun yanı sıra temel hedef karşımıza çıkabilecek canavar yaratıklardan korunmak için bir sığınak inşa etmek, aç kalmamak ve hayatta kalmak. İkinci mod olan yaratıcılıkta imkanlarımız sınırsız. Her tür malzeme elde edinilebiliyor. Oyunda çeşitli maddeler işlenebiliyor. Madenler bunun içinde yer alıyor. Masa, kapı, kılıç, ocak gibi şeyler, malzemeler yapılabiliyor. Aynı zamanda hayvan avlanabiliyor. Hayvanlar avlanarak yapılan ocaklarda pişirilebiliyor. Bu da hayatta kalmanın bir parçası.
Bir strateji yapmak gerekiyor yani oyun içerisinde.
Hı hı. Evet.
E, oyunun avantajları olarak yaratıcılık geliştirmeyi e, örnek verebiliriz. E, yine açık dünya oyunu olması e, çeşitli yerleri görme açısından e, fayda sağlayabilir. E, hayatta kalmak için problem çözme becerilerini geliştirebilir diye düşünüyorum. Aynı zamanda e, oyunda ebeveynler için barışçıl mod özelliğimiz var.
Hmm. Nasıl bir özellik o? Bu güzel bir özelliğe benziyor sanki.
Evet, ebeveynler için iyi bir özellik. E, canavarların çıkması engellenebiliyor bu özelliği.
Hmm. Özellikle ilkokul çağı çocuklar için bence çok e, uygulanması gereken bir özellik gibi duruyor.
Katılıyorum hocam. E, korkutucu yüzler bulunmuyor bunun yanı sıra. Dezavantajları olarak e, uzun saatler oynanması, çocukların bilgisayar başında kalması bir de dezavantaj olabilir. Ücret açısından yine satın alınan bir oyun. E, çok para harcanmasına sebep olabilir.
Oyun içinde de satın almalar var, değil mi?
Evet. Oyun, hem oyun içinde hem oyun başlangıcında.
Her oyunda olduğu gibi.
E, büyü, iksir gibi şeyler yine küçük yaş çocukların açısından olumsuz durum yaratabilir.
Hmm. Bir iksirle gerçek dışı bir e, şey çocuklar için zararlı etkiler olabilir.
Hı hı. Evet. Ee, yine hayatta kalmak için birilerini öldürmek gerekiyor. Ee, bu da küçük çocukları e, şiddete, savaşa yönlendirebilir.
Barışçıl modda bu engellenemiyor mu acaba?
Ee, barışçıl modda engelleniyor olabilir.
Araştırmak lazım herhalde.
Hı hı, evet.
Peki Minecraft e, bu şekilde avantajları ve dezavantajları.
Hı hı, bu şekilde.
Biz burada oyun önermiyoruz. Şu oyun daha iyidir, şu oyun daha kötüdür demiyoruz. Öyle bir şeyimiz yok. Avantajlarını ve dezavantajlarını bilirsek en azından çocuklarımızla ilgili plan program yapabiliriz. E, oyunu tanımak, öncelikle kendimiz tanıyalım istedik. Sonra da sizlere bilgilerimizi paylaşalım istedik. Çocuklarımızı daha kolay e, koruma açısından. Benim ikinci tanıtacağım oyun e, LoL oyunu. E, dünyada en çok oynanan oyunlardan bir tanesi e, League of Legends e, diye e, çevriliyor. Efsaneler Ligi Türkçesi. iki bin dokuzda piyasaya çıkmış e, ve e, Türkiye'de şu anda on beş milyon kullanıcısı var bu oyunun. Yani Türkiye'deki en yaygın şeylerden bir tanesi, oyunlardan bir tanesi. Beşer kişilik iki takımla oynanıyor ve karşı takımı yok etme ve karşı takımın üstlerini yok etme üzerine kurulu bir oyun. Bir strateji oyunu aynı zamanda. Süreleri önemli. yirmi dakika sürüyor en az e, bir oyun süresi. Bu bir saate kadar uzayabiliyor. Bir saate de geçebiliyor bir oyunun süresi. Yani aileler LoL oynuyorsa çocuğu, e, bu oyunun ortasında eğer çocuğu bir yere çağırıyorsanız, bir göreve çağırıyorsanız, yemeğe çağırıyorsanız bu çocukta öfke patlamalarına yol açacaktır. Bunun bilincinde olmak lazım. Offline oynanamıyor. Bu bir dezavantaj. İnternet olmadan oynanamıyor. Bağımlılık potansiyeli de yüksek tabii ki bu şekilde. Aileler için çok önemli bir avantaj var benim öğrendiğim. on iki yaş altındaki çocuklar için günlük bir saatle sınırlandırıyor oyun kendisini. on iki on sekiz yaş arasındaki çocuklar için de günlük iki saatle sınırlandırıyor. Aynı zamanda on iki yaş altındaki çocuklar da akşam dokuzdan sonra oyunu kapatıyor. Yani ailelere, ebeveynlere önerimiz çocuklarınızın yaşını oyun alırken oyunun içerisine girme önemli galiba. Diğer oyunlar için de muhtemelen e, yaş sınırları var.
E, bir takım yasal avantajlardan faydalanmak lazım. Çocuğunuzla eğer çocuk on iki yaşın altındaysa, on sekiz yaşın altındaysa oyunu kapat diye kavga etmenize gerek yok. Zaten yaşını oraya girdiğiniz zaman on iki yaşın altındaysa bir saat sonra oyun kendisini kapatıyor. on sekiz yaşın altındaysa iki saat sonra kendisini kapatıyor ve on iki yaş altındaki çocuklar için akşam dokuzdan sonra açmıyor oyun. Yasal olarak e, bu oyun e, özellikleri böyle ve biz bundan faydalanmamız lazım ebeveynler olarak. Boşu boşuna kavga etmenize gerek yok. Oyunun avantajı belki ekip halinde bir şeyler yapmayı, takım oyununu içerisinde olmayı, takımın bir e, bireyi olmayı geliştiriyor gibi geliyor. Fakat şiddet içeriyor. Karşı tarafı yok etmeye yönelik, karşı tarafın yaptığı e, birikimleri yok etmeye yönelik bir oyun. Bu da bir dezavantaj. Bağımlılık yapma potansiyeli en yüksek oyunlardan bir tanesi. Aileler konusunda da bu özellikle yaşla ilgili o yasal düzenlemeleri bilmek avantaj olabilir diye düşünüyorum. Evet, siz bize şimdi hangi oyunu tanıtacaksınız Şevval Hanım?
Ee, benim e, ikinci oyunum Brawl Stars. E, bu da günümüzde epey popüler olan bir oyun. Yaş aralığı çok geniş. E, küçük yaş çocuğu, yani anaokuluna giden çocuk da oynayabiliyor. Büyük yaş insan da oynayabiliyor.
O zaman güzel bir oyundur.
E, strateji, e, strateji, savaş içeriyor.
<laughs> Herkesin ilgisini çektiğine göre. Hı hı.
E, Türkiye'de yine iki yüz milyondan fazla indirilmiş oyunumuz. Rekabet içeriyor dedim. E, hem telefondan hem bilgisayardan oynanabiliyor. Oyunda yine farklı modlar bulunuyor. Her modun farklı bir kuralı var. Bu kurallara göre hareket ediliyor. E, genel amaç farklı karakterleri kullanarak e, gelen rakipleri alt etmek ve güç kazanmak. Seviye atladıkça karakterler, yeni karakterler açılabiliyor. Bu karakterlere göre kazanma olasılığı artıyor.
Karakterlerin şeyler mi farklı? Güçleri falan mı?
Aha, evet.
Özellikleri mi farklı?
Karakter, her karakterin farklı bir gücü var. Her mod üç dakikadan kısa sürüyor. Bu bir de avantaj olabilir.
Hı hı.
Çocukların bilgisayar başında daha kısa süre geçirmesi açısından. Oyunda kulüpler bulunuyor. Bu kulüplerden yeni arkadaşlıklar edinilebiliyor. Ee, Bu da yine hem avantaj hem dezavantaj.
Hem de dezavantaj olabilir. Dışarıdaki tehlikeleri açık hale getirebiliyor.
Hı hı.
Diğer oyunlarda da aslında söz konusu bu değil mi? Chat özelliği var.
Evet. Hı hı.
Ee, tanıdık kişilerle e, yazışması, iletişime geçmesi, sosyalleşme, sosyalleşme açısından bir avantaj olurken tanımadığı tehlikelere de tanımadığı kişilerden gelebilecek tehlikeleri de açık hale getiriyor.
Hı hı.
Özellikle küçük yaştaki çocukları.
Katılıyorum hocam. Görmediği insanlarla iletişim kurması bir tehlike olabilir. Strateji oyunu olması sebebiyle düşünme becerilerini geliştirebilir diye düşünüyorum. Bunun yanı sıra verilen görevleri yerine getirmesi yine sorumluluk duygusunu geliştirebilir. Yine diğer oyunlardan farklı olarak korkutucu yüzler bulunmuyor bu oyunda. Fakat yine şiddet içermesi, savaş içermesi olumsuz bir durum küçük yaş çocuklar açısından.
Avantajları ve dezavantajları olan bir offline oynanabiliyor mu?
Hı hı. Ee, oynanabiliyor diyebiliyorum.
Yani bu belki kısmen bir avantaj olabilir.
Hı hı.
Ama o chatle ilgili dışarıdaki tehlikelere maruz kalma bir dezavantaj. Yine şiddet içermesi bir dezavantaj.
Hı hı.
Süresinin kısıtlı olması belki avantaj olabilir.
Avantaj. Hı hı.
İşte LoL'de bazen yarım saat bir saat kalkamıyor şeyin başına, bilgisayarın başından ama bunda daha kısa sürelerde kalkabiliyor.
Hı hı.
Evet.
Ee, Bizim tanıtacağımız oyunlar, bugünkü tanıtacağımız, bu bölümde tanıtacağımız oyunlar bunlardı. Ee, LoL tanıttık, Minecraft tanıttık, e, Brawl Stars tanıttık ve Forza Horizon beşi tanıttık kabaca.
Hı hı. Brawl Stars.
Oyunların avantajlarından ve dezavantajlarından bahsettik. Hiçbir oyun tavsiye etmiyoruz. Fakat günümüz dünyasında e, bazen engelleyemeyebiliyoruz. Oyun oynama davranışı engelleyemeyebiliyoruz çocuklarımızda. En azından oyunlarla ilgili bilgi sahibi olursak ne gibi tehlikeler açık olduklarını da biliriz. Biz ailelere şunu da tavsiye ediyoruz. Oyun oynayacağı zaman e, salonda bir bilgisayarda oynasın mümkünse. E, bu sayede tanımadığı kişilerden gelebilecek tehlikelerden koruyabiliriz. O chatleşme, ondan sonra görüntülü mesajlaşma gibi bir takım şeyler var, uygulamalar var. Özellikle küçük yaştaki çocuklar tehlikeye açık hale geliyorlar. Yani bu tanımadığı insanlardan, kötü niyetli olabilecek insanlardan gelen iletişime geçme isteğine açık hale gelebiliyorlar. Bunu engellemek için e, salona kurabiliriz bilgisayarı. Madem engelleyemiyorsak çocuk odasında kendi başına değil, salonda bizimle birlikte oynasın. Aynı zamanda iletişime de geçebiliriz. Aynı zamanda çocuğumuzla irtibatta kurabiliriz bu sayede. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. E, ben Doktor Hüseyin Günay ve e, psikolojik danışman stajyer arkadaşımız Ayşe Şevval Çatak'la birlikte bugün sizlerle birlikte dört oyunu konuştuk. Başka oyunlarla ilgili incelememizi istediğiniz oyunlarla ilgili yorum köşesine yazabilirsiniz. Eğer yayınımızı beğendiyseniz beğen tuşuna basınız. Abone olursanız da yayınlarımızı daha yakından takip edebilirsiniz. Teşekkür ederiz.